İnsanlığa giden yol bulunmalı. Bestami Yazgan. Dağ heybetli çınarımız kurudu. Ümmete tutacak dal bulunmalı. Batıl hakkın üzerine yürüdü. Zalime dur diyen el bulunmalı. Üstümüze çöken kızıl kabustu. Çağdaş firavunlar kinini kustu. Yiğitler lal oldu, kalemler sustu. Hakkı haykıracak dil bulunmalı. Eksik akıl nefis ile yarıştı. Birlik olup şeytan ile barıştı. Körpe çiçeklere zehir karıştı. İman kovanına bal bulunmalı. Enginlerde boynu bükük kalmasın. Rüzgarı kesilip hüzün dolmasın. Nazlı hürriyetin rengi solmasın. Bayrağı verecek al bulunmalı. Korku kalbimizde Everest gibi. Ruhumuza geçti bir kement gibi. Kafalar karıştı labirent gibi. İnsanlığa giden yol bulunmalı.